Son yıllarda öyle bir israf görüntüsü ortaya çıktı ki, kaynakların israfı. İşin bu kaynakların israfını kalem olarak arka arkaya yazsanız, Türkiye'de ihaleler üzerinden maalesef şeffaflık olmaması dolayısıyla kamunun kaybettiği kaynakları arka arkaya yazsanız, hazine garantili köprüler ve diğerlerindeki hesap hatalarından kaynaklanan kaynakları arkaya yazsanız, halktan toplanacak miktar devede kulak bile kalmaz. Ama bu popülist bir şekilde ben halkla beraberim, halkını da mobilize ediyorum diye düşünüyorsanız o zaman dahi yapmanız gereken sivil toplum kuruluşlarını mobilize edin. İHH bir açıklama yaptı ve ben destek verdim. İHH toplasın, İHH veya Sayın Haluk Levent'in AHBAP girişimi veya sağ sol, şu kesim bu kesim. Hangi kesim olursa olsun onlar toplasın. Sen devlet olarak denetle. Bunların yanlış yere kullanılmamasını denetle. Ama devlet çıkıp para istemez, istememeli.
Huzur, güven gelecek, doğruyu söyleyecek, halkı ile güçlenip daima ülkem diyecek.